Merhaba arkadaşlar. Ee, bilgisayardan Facebook üzerinden canlı yayın yapmayı anlatacağım. Bunlar şimdi e, birkaç kişi sorduğu için hazırlıyorum. E, Şu anda Facebook sadece mobil cihazlar üzerinden canlı yayın yapmayı destekliyor. Şu şekilde e, Facebook sayfam üzerinden canlı yayın yapacağım. E, şu an için dediğim gibi Facebook sadece mobil cihazlardan destekliyor. Bu yüzden biz bir yazılım kullanacağız. Wirecast isimli bir broadcast yazılımı. Uygulamamızı çalıştıralım. Tutorial izlemek istemiyoruz. Hatta şu şekilde yan tarafa alayım. Ya da şöyle tam ekran yapalım. Daha net gösterelim. Ee, Twitter gibi diğer mecralar üzerinden de yayın yapabiliyoruz. Output seçeneğinden Output seçeneği Settings seçiyoruz. Buradan Facebook seçiyoruz. E, buradaki name kısmı program içerisindeki başlığı, yani daha sonra canlı yayınımızı kaydedip tekrar e, kullanabiliriz. O yüzden şöyle yapalım. Canlı yayın yapma diyelim. Ee, daha sonra buradan Facebook zaten e, görüntü kalitemiz yedi yüz yirmi p olsun. Buradan giriş yapıyoruz Facebook hesabımıza. Title kısmı, yani e, Facebook'ta paylaşıldığında canlı yayına başladığı e, üzerindeki kısım. Şöyle yapmayı deniyoruz diyelim. Bu açıklama kısmı zaten. Paylaşılacağı yeri seçiyoruz. Buradan ben Facebook sayfamı seçtim. Eğer gelmezse e, refresh ederek, yani yenileyerek e, sağlayabilirsiniz. Buradan create diyerek location oluşturmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi e, şu an bir tane location oluşturdu. Stream delay, yani e, yayınımızın kaç saniye sonra gitmesini istiyoruz. Yani herhangi bir aksilik olduğu durumunda e, yayını hemen müdahale edebilirim diye. Buradaki preview kısmı e, bizim görüntülediğimiz kısım, yani bize görünen kısım. Live kısmı ise şurada e, yayıncıya, yani Facebook üzerinden yapacağımız yayını gösteriyor. Şuradan ekran görüntüsü ekleyebiliriz. Eğer webcam'iniz varsa webcam buradan ekleyebilirsiniz. Yani herhangi bir yerini, ekranı şuraya veya tamamını webcam'den oluşturabilirsiniz.
Biz şu an bilgisayardan yayın yapacağımız için yeni bir bilgisayar ekran görüntüsü alıyoruz. Buradan monitör diyoruz. Tam ekranını alması için e, show cursor, yani fare imlecimizi görüntülesin mi? Evet, görüntülesin. E, Capture Audio, zaten biz burada mikrofon ekleyeceğimiz için e, buna gerek yok bence. F P S değerimiz otuz kalsın. Burada başka bir yapacağımız ayar yok. Ha, şurası var. E, şöyle ekran görüntüsü diyelim. Çünkü diğerlerinden ayıralım. Veya buraya daha sonra yeni ekran görüntüsü ekleyip onda e, mesela örneğin bir programın ekran görüntüsünü ekleyip aniden canlı yayına o programı atabilirsiniz. Yani sadece tüm ekranı göstermek yerine. Şöyle kapatıyoruz burayı. Buradan e, normal sol klik yapıp ekran görüntüsünü ekliyoruz buraya. Şu şekilde tıkladığımız zaman zaten buraya gelecektir. Şuraya da bir tane ses ekleyelim. Yani mikrofonumuzu ekleyelim ki yayında sesimiz çıksın. Şurada diğerlerini de gösterelim. Zaten buradan bunu söyledik. Webcam eklememizi sağlıyor. Buradan mikrofon ya veya e, diğer e, ses özelliklerini ekleyebiliyoruz. Yani bilgisayarımızın sesini buradan ekleyebiliriz. Herhangi bir müzik sesini ekleyebiliriz. Veya şuradan e, bir video görüntüsü veya resim veya e, müzik dosyasını ekleyebiliriz. Yani mesela şuraya bir resim eklemek istiyoruz veya e, canlı yayın başladığında bizim e, bir intromuzun yayınlanmasını istiyoruz. Buraya bir, bir tane video ekleyebiliriz. Şu an bunlarla uğraşmayacağız. Canlı yayınımızı başlatmak için Steam tuşuna basıyoruz. Herhangi bir hata vermezse şu an canlı yayındayız. Ancak şu an şurada e, ekran görüntülemesi için buraya basmamız gerekiyor. Şu an bizi Facebook'tan izleyenler için e, bir ders hazırlıyoruz. Yani şu an canlı yayındayız. E, sayfayı yenileyeceğim ancak internet hızımızı çok yavaşlatacağı için görüntüleyemeyebiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda e, canlı yayındayız. E, bilgisayarımızın ekranını görüntülüyoruz. Zaten birkaç saniye geriden geldiği için e, bu ekranı göreceğiz. Ben geç bastım. E, burada tek sorun şurada Wirecast ismini yazması. Yani başka bir aksilik, herhangi bir sorun çıkartmıyor burada. Yani bilgisayardan canlı yayın yapmak isteyenler için harika bir şey. Şu an bir internet hızında yavaşlama yaşıyorum. O yüzden connection'da bir sıkıntı var. Yani canlı yayında kaymalar, takılmalar olabilir. E, burada başka bir ayar yok. Bize iyi çalışmalar.